Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Need for Speed Most Wanted'ın e, yepyeni bir moduyla karşınızdayım. Evet, bugün e, deneyeceğimiz mod Remastered mod olarak geçiyor. Yani ben e, bu şekilde buldum. Tamamdır, o zaman kariyerimize başlayalım. Bir saniye dur. Bu değil, bu değil bir. Heh, tamam. Evet, e, konsoldan e, Most Wanted'ın e, tuşlarını e, unutmuşum da. Evet, e, Start Career. Yani bayağı grafik iyileştirmesi falan var. Bayağı e, güzel. Modu bulduğum e, kişi e, şey yapmıştı. Evet, sinematikler kasmasa e, şaşardım.
Attention Patrol Division, we have report of at least one mobile Cross-X driver followed by police.
Evet, modu bulduğum kişi normalde e, Redux modun üzerine e, yapmıştı ama ben normal e, Most Wanted'ın üstüne kurdum. Dilerseniz yani yorumlarda belirtin Redux'a e, kurmamı isterseniz. E, bir sonraki videoda da Redux'a kurarım, öyle gösteririm. Evet, efsane yarış e, sahnesiyle e, devam ediyor. Ama cidden e, doku kalitesi falan e, bayağı e, güzel gözüküyor bence. Bu arada konsolun ayarlarına falan hiç bakmadım. Bu gaz değil mi? Evet, ayar yapmam lazım. Mükemmel.
A few moments later.
Ve yarışa devam.
Remaining units, be advised, vehicle went B C B. Quad should be set up in the surrounding area.
Evet, e, N O S kendisi otomatik dolmuyor. Gerçekçi yarış bir e, simülasyonu yapmışlar.
Hey, there's something wrong with your ride.
Drift'i bile e, şu an daha iyi.
Oil slick at the start line. You have to end the race fast.
Ve evet, Mia'nın e, meşhur konuşması. Evet, sinematikler kastığı için sinematikleri direkt atlıyorum. Mesela değişikliklerden bir tanesi de Ronnie ile olan yarış. Ronnie ile olan yarışı bu şekilde hatırlamıyorum çünkü ben. Daha farklı bir map'te yarışıyorduk diye hatırlıyorum. Orada Redux modun devamı da gelecek. Yani tek isteyen Okan olsa da yine de devamını da yapacağım. Evet, N O S'u bitirmesem iyi olacak. N O S yenilenmiyor çünkü.
Evet, devam ediyoruz. Ronnie. Ronnie'yi geçmem lazım. Görünmez arabaya çarptım. Evet, kaybettik. Araba sola çekme. Evet, bitirdik. Tamam, bu sinematikten sonra ben e, joystick'i iptal ediyorum. Bu yarışı joysticksiz devam ediyoruz. Evet, şu an geri geldik ve şuradan hemen videodan devam edelim. Evet, az önce e, Gamepad e, bilgisayara birazcık kafa yedirttirdi. Sola doğru çekiyordu. Galiba bilgisayarda sıkıntı var. Tamam, sinematiği geç, sinematiği geç. Ne haber Bull? Evet, Bull e, bu yarışta birazcık da e, güçlü gibime geliyor. Normal hikayede bu kadar e, hızlı sürmüyordu sanki. Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Ama sonuçta benim B M W'm daha hızlı. Evet, polis kovalamacıları da bir tık e, zorlu. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız.
ten four.
Normalde birinci seviyede e, beş tane polise başlarken e, bununla on beş taneyle başlıyor.
Attention Patrol Division. Units engaged high-speed pursuit of a single vehicle that is evading custody.
Evet, Bull'u sıkıştırmışlar.
Uh, handle this call on channel two.
Evet, ben de Bull'a arkadan girdim. Mükemmel. Evet, birinci seviyede e, polis barikatları kuruyorlar.
Roger, Delta twenty.
A few moments later.
Evet, mükemmel bir yarış ve mükemmel bir final. Evet, iki gün e, öncesi.
Well, look what the underground let loose. Let's see how good you do in the daylight.
Evet, muhteşem bir yarışta daha devam ediyoruz. Evet, bu sefer yarışta Rogue da var. Normal hikayede bize yardım eden Rogue. Bu sefer bu yarışlarda Rogue var.
Evet, normalde oradan dönmem lazım. Neyse ben buradan devam ederim ya. Sıkıntı çıkmaz herhalde. Tamam, yüzdelik şimdi artıyor. Evet, e, mesela bu yarışta böyle değildi. Ana hikayede böyle değil yani. Aa! Buraya bu çöp kamyonunu kim koydu? Evet, mükemmel bir kaza yaptırdık. Evet, N O S'u fazla kullanmamaya çalışıyorum. N O S'umuz yenilenmiyor. Aa, Rogue bizi geçti. Hayır.
Two hours later.
Oha, adam yarışın başına kalmış be. Neyse, birinciyiz.
You're getting to something deeper than racing. Into something more than hooking up a
Evet, Rogue'un e, olayları. Neyse geç sinematiği. Evet, Rogue bize e, toolbot yaptırıyor. Evet, e, Rogue'un bu yerinde şey var. Minimap'te ufak bir e, sorun var. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, yani bu seriye devam etmeyi istiyorsanız yorumlarda belirtebilir ve e, beğenerek e, bunu bana gösterebilirsiniz. Abone olmadıysanız da, yani buraya kadar izleyip hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve evet, şu an yarışı mükemmel tamamlıyoruz. Ben buradan uçarım aga. Ağzına tüküreyim. Buradan uçamıyormuş.
Evet, havalı bitirişimizi de yaptık. Evet, Rogue'un başka bize vereceği ne görevler var? Evet, yarış var.
A few moments later.
Ve mükemmel bitiriş. Evet, şu an neyi tanıtıyor bilmiyorum. Ama muhteşem bir şey geliyor. Uf, arabanın sese bak. Oy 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 oy. Muhtemelen bu müziklerden telif yiyeceğim. Ve muhtemelen videom e, Rusya'da yasaklanacak. Evet, e, birçok Need for Speed videom Rusya'da yasaklı. Ama önemli değil. Zaten e, çoğunluğumuz Türkiye'de. Evet, e, drag yarışı. Aa! Evet, uzun bir süre buradayız. Ve evet, bitirdik. Ama polis kovalaması başladı. Evet, polis arabasının içinden geçtim. Daha otuz saniye daha kovalayın, ondan sonra nereye giderseniz gidin be.
Copy Charlie twenty-one. I've got ground units clearing up.
Tamam, birkaç saniye burada bekleyeyim. Tamam, artık gidebilirim.
Hadi elveda polisler. Bitti.
Units in the area be advised, the code six suspect was last seen heading south.
Evet, resme kariyerden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rogue'la olan işimiz bitti. Evet, bizim Cross. Ve şimdi Razor'la mücadele. Evet. Razor beni geçemez. Ben senden daha hızlıyım. Ben senden daha güçlüyüm. Ben senden daha iyiyim. Ben mükemmelim.
Tabii efendim.
Evet, polis kovalamacasının asıl bittiği nokta ve yarışın asıl başladığı noktaya geldik.
Remaining units be advised, vehicle went B C B. Responded to be set up in the surrounding area. Be advised, units are directed to go mobile. Uh, suspect info on your P D T.
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line. You have to end the race fast.
Evet, burayı birazcık karmaşıklaştırdığım için Razor orada kaza yaptı. Yarışı hızlı bitir diye Mia'dan talep geldi. Motor bozuldu. Evet, arabamızı verdik. Ben her zaman olduğu gibi Kobalt'la başlayacağım. Ondan oyalıyorum Kobalt'ımı. Evet, eve de geldik, güvenli eve. Tamam, buraya direkt geçeceğim.
So you found it all right. What do you think?
Ve evet, Blacklist on beş. Sony. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ve eğer buraya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.